İyisin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu caminin müezzini Hicabi varmış, onu arıyorum.
Ha bizim Hicabi. Bak şurada.
Ha bu. Ha bu mu Hicabi?
Hocam, bir sorun var.
Ne Hicabi? Sor Hicabi.
Hocam, savaşlar niye çıkıyor hocam?
Savaş Hicabi, nasıl savaş yani? Savaş var, direniş var çünkü bir de. Mesela bizim dedelerimiz Çanakkale Savaşı'nda düşmana karşı direnmişlerdir. Neden? İşte çoluk çocuk, yetim, yardım ihtiyacı olanlara yardım etmişlerdir. Zulmedenlere karşı da direnmişlerdir. Mesela e, Peygamber Efendimiz de yaptığı savaşlarda hep zulmedenlere karşı direnmiştir. O yüzden savaş mı soruyorsun, direniş mi soruyorsun sen?
Savaş hocam, savaşlar niye oluyor?
Şimdi Hicabi, savaşlar... Heh, dur bakayım. Hicabi, sen kalemi seven bir adamsın. Neden? Çünkü kağıtla kalemle işin var devamlı. Al. Bu kalem senin.
Ben mi hocam?
Al evladım. Sen de işte sana veriyorum. Al.
Alayım mı?
Al Hicabi al. Bu kalem senin. Değil mi?
Ne güzel kalemmiş. Sağ olun hocam.
Şimdi Hicabi bu kalem senin olduğuna göre... Ver bakayım kalemi bana. Ya Hicabi kalem senin demedim mi evladım? Al kalem senin. Vermeyeceksin öyle hemen.
Hocam ama ver dediniz.
Ya ben ver desem de sen kalemi vermeyeceksin evladım. O kalem senin.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Ver şimdi kalemi bana Hicabi. Yahu Hicabi. Ya evladım niye veriyorsun? Kalem sende diyorum sana.
E hocam o kadar içten söylediniz ki ben de fikir değiştirdiniz zannettim.
Değiştirmedim oğlum. Kalem sende. Kalem senin. Tamam mı?
Tamam hocam anladım. Hı. Tamam.
Ver şu kalemi Hicabi. Ya of, hayır Hicabi hayır. Olmuyor ya. Niye veriyorsun oğlum kalemi? Kalemi vermeyeceksin ki savaşların nasıl çıktığını anlatacağım sana.
E hocam siz bağırınca ben yine fikir değiştirdiniz zannettim.
Hicabi ben sana ne dersem diyeyim, bağırsam da çağırsam da kalemi bana vermeyeceksin.
Tamam benim hocam. Tamam. O zaman ben buna sahipleniyorum.
Tamam.
Bu Hicabi'nin kalemi. Bu benim kalemim artık abi.
Ver bakayım kalemi Hicabi. Ay Allah'ım ya, harbiden Hicabi kafayı yiyeceğim. Hani vermeyecektin oğlum kalemi ya. Ya evladım, herkes senin gibi olsa vallahi dünyada savaş falan hiçbir şey çıkmaz yani.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Senden de razı olsun Hicabi. Sağ ol.
Ben bu Hicabi'nin arsasını bedava alırım. Ula bu nasıl uşak? Hiç acele etmiyor.
Hocam çok merak ettim. Bu savaşla ilgili anlattığınız şey de sizin o defterden mi?
Yok. Bu ne elin bir filminden.
O da kimin cevabıydı?
Ben anlatırım sana sonra.
Neyse, iyi geceler.
Delikanlı, Hicabi sen misin?
Benim.
Maşallah maşallah.
Siz kimsiniz?
E, sen beni tanımazsın. E, Cevher Yılmaz'ım ben.
Tanımadım zaten. Beni niye aradınız? Niye sordunuz?
Yo, hiç o öylesine bir tanışalım dedim.
İyi yaptınız, iyi. Sağ olun.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Bu kalem de benim. Hicabi'nin kalemi artık.
Ee, hayırlı olsun.
Hocam verdi. Çok iyi bir insan. Öyle bilgili, zehir.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Vallahi. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah.
Amin.